Size hepinize selam olsun. Düğün ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek.
Ha, yeniden başlattın mı?
Evet.
He.
Tamam şimdi gelin sıraya geçin kanka şurada. Gel gel gel. Gel. Sıraya geç. Sıraya geç sıraya.
İlk benim, ilk benim.
O benim bak, o benim ben. O benim, o benim. Karşıma sıra dizil kanka.
Ben buyum.
Dizil. Oğlum Beşiktaşlı eleman. Dizilsene sıraya.
Eleman.
Kim ya bu? Okey. <laughs> Ya bu kim? Geç geç kanka, çekim alacağım şuradan, yakın çekim.
Dur dur. Ne bu, Şampiyonlar Ligi müziği mi?
Dur dur, saçımı bırak, saçımı bırak.
Kapı açılmıyor.
Dur girme dur.
Dur kardeşim geçme.
Dur dur, köşeden atla dur.
Dur.
Erkek adam
Lan.
Çek daha çek.
köşeden atla.
Sen sok delik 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 delik.
<laughs>
Bak koydum sana delik mi?
Sok deliğe, sok deliğe. Sok.
He, oğlum arkanızda da delik var bak.
Sok ha, sok sok ha.
Çek.
Tutacağım bekle.
Kardeşim bu ne videosuna döndü ya? Bu başka video döndü, haberiniz olsun. Oğlum la o.
Bilek bak bunu buraya götüreceğiz. Ama dur.
Ya niye biz burada 3 kişi buradan geçmeye çalışıyoruz ya?
<laughs> Boş boşuna uğraşıyoruz.
Hayır oğlum bunu uğraştık beyler. Ay,
Oğlum dur, suya düşeceğiz amına koyayım.
kafana oturdum, dur kafana oturdum.
<laughs> Başımın üstünde yerim.
Oğlum ben niye
Kapı çalıyor.
<laughs>
Tek tek kim o?
Ring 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 ring.
Bu neydi kanka, zil efekti miydi ya? Kafamı sokuyorum gençler buraya, bakın izleyin.
Ah! Hayır yapma.
Oh yes.
Dur dur bırakın lan beni. Kafam ediyor. Ha.
Aha. Ay, vücudumla vücudumla.
Oğlum pencere açılıyor la.
Tut.
Oğlum pencere
kanka gel kanka.
Birbirine sür. Lan saçımı bırak, saçımı.
Kanka.
oğlum.
Elimi al elimi.
<laughs> Kafamı bırak da bari kendim gülüyorum işte.
Ah beni.
Ben senin derdini anladım abi Samet abi.
Elim kaldı.
Sen gelsene sen.
Ha, gel gel.
Var mı?
Samet abi. Samet abi. Samet abi. Oo.
Nerede oğlum?
Dur zang ağzından çıktı.
Lay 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 lay.
<laughs> Bu ne kanka? Bu kanca mı? Okey sana girsin lan.
<laughs> Ne güzel olurdu lan.
<laughs> Kapının için mi böyle?
Ya oğlum bırak hele. Ver hele şunu bana. Bırak hele.
Bana mı döndün?
İzlesin.
Bana mı diyorsun?
Hey kanka sana diyor. İcraatlı sözler.
Talisca geldi, vurdu gol.
<laughs> Ya.
Geçti.
Aa Samet abi. Smile'e baksana Allah aşkına, bak şuraya baksana şuraya.
Ha.
Gel gel.
Dur onu aşağı at.
Vın bas gaza işte sana tas kafa var mı?
Oo, Samoko'ya saldırı. <laughs>
Suikastı girişimi.
Mevzuya bak hele ya. Aa Samet abi de verdim.
Aya.
Samet abi de verdim. Samet abi kışkırtma.
Şey yap.
Oo, ağzıma çıktı.
Ağda yapacağız, ağda yapacağız. <laughs> Ağzıma çıktı.
Ağzıma
Samet abiye ne oldu ya öyle?
Hop amına.
Boyun kilidini aldı.
<laughs>
Getirdi mutluluk, getirdi mutluluk.
Oğlum altın
Samet abi aşağı.
Gel gidelim.
alsanıza.
Samoko'ya suikast. Samoko'ya suikast.
Hop.
Var oğlum altın bende. Yakarım.
<laughs>
Oğlum biz niye buradan başladık?
Oo Samet abi hazır fırsat
Gel buraya.
Arada kaldım.
bulmuşken fırsattan istifade abi. Uy bana bak kanka. Tank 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 tank. Kafa kesiyorum kanka.
Oo şeyler de var ha.
Gel bakalım okey, bu heykeli salsanıza biri. Oğlum. Tak.
Ananı.
<laughs>
Koyayım.
Bırak bırak.
Hop.
Düğmeye bak.
Hop hadi.
Düğmeye bak.
Hop hadi. Ama <laughs>
Tuttu.
Ve
Çek usta çek usta.
O ne lan?
Sibay sen yapsana şunu.
Ya Samet Usta yapacağın duvarın amına koyayım.
Kaldır hele kaldır.
Flake sen onu kırdın ve geldin mi?
İzliyor.
Mami,
He.
Kalkmıyor.
gücümüzün yettiği yerde yaşantımız başlar. Bundan sonra mı?
Yap çabuk hemen mami, sen yaparsın.
Aç. Biriniz açın. Oğlum çeksene.
Atla atla atla. Samoko'ya atlayacaksın oraya.
Flake attı.
Atla.
Geç.
<laughs> Ya abi ya. Ay yukarı kaldı.
Saçmalıkları izlemeyi bırak. Çanakkale'yi savunmamız gerekiyor.